Merhaba, ben Berat. Geri dönüşüm çok önemlidir. Geri dönüşüm hayat kurtarır. Bu sebeple atıkları ayrıştırıp geri dönüştürmeyi öğrendim. Plastik, kağıt, metal, cam, bunları atık kutularına atıldığını öğrendim. Bu proje sayesinde ben çok şeyler öğrendim. Atıkları göllere ve denizlere atarsak çevremiz kirli olur.
Metalleri, plastikleri, kağıtları, camları ayrıştırıp geri dönüşüm kutusuna atmamız gerektiğini öğrendim. Geri dönüştürüyorum projesi bana atıkların çöpe atılmaması gerektiğini öğretti. Kağıtları her zaman geri dönüşüme atarsak ağaçların kesilmemesini engellemiş oluruz.
Merhaba, ben Ahmet Semih E. Bu proje sayesinde atıkları çöpe atmamayı öğrendim. Çünkü atıklar çevremizi kirletir, yaşam zorlaşır.
Ben Elif Nur. Geri dönüşüme önem veriyorum. Bana geri dönüşümü kazandırdı. Mesela atıkları önceden çöpe atıyordum ve şimdi atık kutusuna göre düzenliyorum. Bu proje bana geri dönüşümün önemini öğretti. Kağıtları geri dönüşüm kutusuna atarak ağaçların kesilmesini engelleyelim. Metalleri, plastikleri, camları, kağıtları ayrıştırıp geri dönüşüme atılmasını gerektiğini öğrendim.